Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Babiş, Babiş ve Tayfa'dasınız. Babiş ve Oğluşlar'ın takipçilerle olan Roblox hikayelerinde Pet Simulator doksan dokuz çıkmış oğlum. Babiş oynamaz mı? Babiş parayı sever, oynar tabii.
Babiş sana da pet vereyim.
Ver bakalım Mimu Bey.
Ba başlangıca göre çok güçlü petler.
Yalnız ben bak söyleyeyim ha, bunu vermem. Bu bir numaralı pet, ilk pet.
Çipet pet, çipet pet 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 pet.
O yüzden önemli.
Aa sende yine bak oldu oyun bak.
Oo. Hazır. Ne oldu? <laughs> Tiplere bak. Ne yapalım, şunları bir toplayalım mı şuradan? Paralar, paralar, Allah Allah, topla, paralar gelsin.
Babiş, babiş para sever.
Babalar, babalar.
Oldu değil mi oyun?
Of of, oldu oldu. Baksana paraları topluyor baba.
Ama yine konsolda niye öyle?
Fark etmez ya. Aa şey, acaba klavyem, aman joystick'im takılı diye mi?
Neden? Olabilir.
Şunu al, şunu al, şunu al abi, şunu al.
Nasıl çıkartacağım?
Hı?
Nasıl çıkart?
Gerek yok, böyle oynarım ben ya.
Bak diğer bölgeye geçmek için bak yukarıda yazıyor.
Hop şurada bir dakika, bir dakika, bir saniye ödül varmış. Şu ödülü bir alalım abi. Ver parayı oba, elmaslar yağsın. Babiş bayılır böyle şeylere. Şu an benim dokuz yüz param var mı? Var. Aldık kardeş. Hadi babiş, bas babiş. iki buçuk K'ya doğru gidiyor babiş. Evet, kankalar da gelmiş. Hoş gelmiş. Gelen bütün kankalar hoş gelmiş. Gelemeyen kankalar da diğer oyunlarda bizle birlikte olur. Bugün pazar kardeş. Oyun günü bugün. Roblox günü. Topla babiş, topla paraları, topla paralar, paralar açılmasın aralar. Allah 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 Allah.
Şans rengarenk
Ben geçiyorum o zaman buradan karşıya kardeş.
yani koyunca öyle kalsın.
Kaldı vallahi. Oo, bu neymiş lan?
Burada mı açsaydım keşke?
Bu neymiş lan?
Bak bak iki yüz kırk Robux'a bir sürü şey alabilirsin ha.
Evet, iki yüz kırk Robux'umuz yok ama iki yüz kırk Robux'umuz olsa kankalarla bölüşürüz yani. Babiş'in biliyorsunuz Robux'la işi yok kankalar.
Bak bak bunu alabilirdim. Bu dört yüz Robux yerine iki yüz kırka.
Yok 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 yok. Babiş'in olayı sadece eğlence kardeş. Babiş paraları toplasın, arkadaşlara dağıtsın. Başka bir isteği yok Babiş'in. Şunları da alın küçükler. Çocuklar şunları da alın küçüklerim. Küçük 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 küçük. Topla küçük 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 küçük. Aferin küçük küçüklerime. Aferin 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 aferin. Hop yüz elli K açalım babacığım. Hadi bakalım. Aça aça gidiyoruz. Vura vura gidiyoruz kardeş. Vura vura gidiyoruz. Oo, el arabasında para sever. En sevdiğimiz şey. Kasa kasa, araba araba para. Şu dökülmüşleri toplayalım bize. Dökülmüşleri toplayalım. Ha, topla topla babiş. dört bin K mı istiyormuş?
Bak burada da bir tane birisi coincar açmış. Ben açmadım valla.
Hadi bakayım. Oo, şu elmasları topla, elmasları topla babiş.
Benim, benim de burada bir tane kendi bölgemde koyuncarım var.
Bırakma elmasları. Babacığım ben şimdi bir dört bin para yapayım. dört yüz K para yapayım. Şunları hemen şu kapıyı bir açayım. Geliyorum, yetişeceğim size. Siz neredesiniz? Kaçıncı sıradasınız? Seviyedesiniz?
Ben otuz beşteyim.
Ben ben yirmi altı.
otuz beş mi? Ben kaçtayım şu an?
Ben yirmi altıdayım.
Lan otuz beştesin lan. Aynı bölgedeyiz.
Aynı bölgedeyim.
Ben kaçtayım Babiko?
Bu, bu otuz beş.
Hadi hadi oğlum hadi hadi kuçular ya, çok yavaşsınız ha, bak olmuyor böyle gençler.
Sen de tıklayarak para şey yapabiliyorsun bak.
Nasıl ya, böyle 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 mi?
Benim ekranıma bak.
Çap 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 çap.
Evet.
Aa, bu çok iyiymiş.
Bilmiyor muydun?
Hayır, bu yeni şey mi? Event bu doksan dokuza özel mi?
Evet.
Aa, bu çok iyiymiş abi.
Çoğu şey çıktı. Elmas şey.
Oo, bu çok iyiymiş. Daha hızlı daha hızlı kasabiliyorsun böyle.
Ben de bir plak koymuştum bir de.
Çok iyi. Gider ayak şuradan şunu da al, şunu da al, şunu da al babiş, şunu da al, şunu da al, şunu da al, şunu da al.
Oh elleri.
Aa, çok iyi, çok iyi. Ha, burada bir tane ninja adam var.
Şey yok. Ee, Osman Hasan'ın kardeşi.
E o babişle aynı şeyde.
Ana, biz mi kaldık lan burada?
Evet.
Osman Ata Osman Ata gittim. Lan Osman Ata insanı kardeşini bırakır mı lan geride? Vay arkadaş.
Biz abimle aynı yerdeyiz.
Ha, bunlar babasını bırakıyor.
Sen mi açacaksın bu bayrağı falan?
Sen de kardeşini mi bırakıyorsun lan?
Ben açayım, ben açayım.
Hop, burası ne istiyor şimdi?
Sana bir şey yapayım mı? Sen bir dakika bırak be.
Bir elmas mı istiyor? Yok.
Altı T N T Crate.
T N T
Hoppa.
Bum bum bum.
yağacak buraya.
Ups, olmadı diyor kardeş.
Paralar gelsin, paralar,
Bağırıyor bağırıyor.
Topla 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 babiş,
paralar gel, paralar.
Üf üf üf.
topla topla, hepsini topla babiş.
Benim tablet kaç abi?
Bu daha iyi gibi aynen. Bir de şimdi ben ilk defa oynuyorum ya sıfır oyunu. Yani birçok arkadaş atıyorum işte iki aylarca oynuyordu. Ben daha sonra dahil oluyordum. İlk defa bir oyun başladıktan bir iki gün sonra girdim ben de.
Tableti ben öldürdüm.
Bu seriyi devam ettirelim o zaman.
Ya işte bakalım gelirse beğeni, like yazarsa arkadaşlar, babiş paraları çorsun derse, bu seriyi devam ettirsin derse.
Bayağı yaparsa hatta Robux harcarsın.
Ya harcarız abi. Ya ben Robux'ları siz isterseniz harcarım kankalar. Ama onun dışında ben Robux'ları size dağıtmayı daha çok seviyorum. Çünkü siz eşya almayı, eşyalarla oynamayı seviyorsunuz.
Evet.
Babiş'in tek olayı eğlence abi. Yani eşyam olsa ne olur, olmasa ne olur. Noob olsam ne olur, olmasa ne olur. Ben çok sallamıyorum o tarz şeyleri ama her geçen şeyde de, eventte de, ama, e, seviyede de zorlaşıyor ha açmak.
Babiş ama bak var ya, eğer bu yumurtayı alırsan ben olsam iki yıl saklarım. Niye? Çünkü bu yumurta ilk yumurta olduğu için çok daha değerlenecek ve bunu hayvan gibi fiyata satabilirsin sonlarda.
Ya e, evet, hatırası olduğu için benim için de çok değerli olur illaki ama yani satayım bir şeyler olsun falan filan.
Ticaret gibi bir şey.
E, böyle bir derdimiz yok babacığım.
Böyle bir şey umurumda değil.
Bu ne? Hop bakalım, ödül mü verdi? Yok, vermemiş. Ne bu? Çor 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 baba, çor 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 beş yüz. Hadi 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 çocuklar hadi.
Babiş elmas ister kim çocuk adam?
Hadi çocuklar, hadi çocuklar. İki altın. Aha, geçebiliyoruz. Hadi bakalım. Geçti. Babiş geçti. Bir tur daha geçtik.
Babiş adam.
Efendim mi bu bey?
Oo babiş. Aa, gold şeyine geldi.
Efe, elmas ister kim babiş adam?
Ha, babiş adam elmas istemez mi ya? Babiş adam bayılır elmaslara.
Attım tırayı.
Trade atmış.
Trade atma ya. Yok hayır hayır, ben kendim çoracağım. Hoppa, bonus baba.
Oha. Oh be.
Bonus baba. Bonus baba, topla baba.
bir milyar şeyi var oha.
Hop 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 hop, topla baba, topla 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 topla
Benimki üç milyar var.
Siz o bölgede mi?
topla.
Evet.
Topla babacım, topla babacım, topla topla topla.
Dur ben de geliyorum.
Çocuk adam, çocuk adam elmas ister misin çocuk adam?
Sen kaçıncı bölgedesin şu an?
Altın ister misin çocuk adam?
İki sene sonra
Pompeyevich ister misin çocuk adam?
Ha.
Hop, ister misin çocuk adam?
Ya benim bütün güzel setlerim gitti ya.
Topla çocuk adam. üç oldu.
Ne oldu?
Aa bana gel.
altı istiyor.
Vereceğim.
Hadi bakalım dört olduk.
Trade attım.
altı istiyor, iki kaldı. Ver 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 babacığım.
Eşyaları ver bir de sen de.
Ver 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 ver. beş oldu.
Vereyim.
altıya çok az kaldı. Hadi abi, hadi abi, açmamız lazım kapıları.
Video sonu, video sonu yaparım.
Kapıları açalım.
Çağan hadi ya.
Kapıları açalım abi.
Video sonu yaparım.
Yetişelim gençlere.
Video bitişi yaparım.
Köftelere yetişelim. Aman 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 aman. altı olduk.
Dur yanlış.
Hop geçtik bakalım. Bir tur daha geçtik baba.
Benim petlerden biri babiş
Hadi bakalım. Görev açmaya gidiyor babiş.
Boom.
Huu! En başa geldik. Nereden açıyoruz yumurta?
He.
Bunları mı açıyoruz?
Bak yeni yumurtalar gelmiş sende.
Hadi bakalım bundan mı açalım?
En kolay yani babiş. Bak sen şu an bu yumurtayı da açabilirsin yani.
Şunu mu açabiliyorum?
E, bir, biraz daha yukarı git. Yukarı.
Hop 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 hop. Bu mu?
Bak on beş.
on beşi açabiliyorum. Aç bakalım.
Git yanına git on beş.
on beşin yanına gittik.
E'ye bas. Ha, bak böyle açıldı.
Altın benden bir geç koyun var.
Oo. beş yüz K alıyorum.
Al.
Aldım gitti kardeş.
Tıklayarak aslında.
Oo. Bum.
<laughs> Tıkla tıkla.
Tık. Tıkla tıkla.
A'ya bas.
Murat gelmiş.
A'ya bastım. A'ya basıyorum olmuyor.
Aha buglandı.
Tıklıyorum olmuyor. Ya gene mi buglandık ya?
Murat geldi.
Aman aman yumurta
Ne oldu bu?
Bunda ne verirsin?
kaldım aman. Aa ben yumurta kaldım kardeş.
Bir git koyun var.
Yumurta gibi kalacağım mı böyle?
Evet.
Bunda ne verirsin?
Tamam.
Oyun bo sende PlayStation şeyi. Yok, oyun bozuldu direkt.
Bana ne bana ne bana ne bana ne para toplayabiliyorum hala. <laughs> Ben böyle oynayacağım. Yumurta gibi oynayacağım. Yumurta gibi oynayayım mı ben?
Yumurta babi.
Yumurta babiş, yumurta babiş.
Oley!
Babiş bir şey yapsın.
Bak bu sefer e,
Ha, E'ye geldi doğru. Al bakalım babiş.
tıkla bu sefer.
Tıkla babiş.
Bak bir kere daha.
Bir daha tıkla babiş.
Bir kere daha.
Bir daha tıkla. Tıkla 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 tıkla.
Bir kere daha.
Mini duck geldi.
<laughs> Mini.
Üç tane açmamız gerekiyor. Daha yok. Görev olarak saymış onu bak.
Aa sen iyi.
Tak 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 tak. Oo, Happy Rock geldi.
Bak.
Severiz kardeş. Ödülü al. Al bakalım. Şimdi ne diyor? Ee, yedi bin beş yüz coin topla. Bir de ne yap diyor?
Ee, yedi bin beş yüz bin bir de bir tane de şey bölge al.
Hey Murat, ne yapıyorsun kanka?
Boş ben bir hemen geliyorum.
Murat sen dostum, ben Murat'a pet vereceğim.
Bir tane şey.
Ödüller ödüller. Şimdi ben bu görevi nasıl yapacağım abi? Şuradan önce paraları bir toplayalım hemen. Çap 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 topla babiş topla babiş topla babiş.
Kendi bölgene gitsene direkt.
Hemen nasıl gidiyorum?
Ee, şey yürüyerek gideceksin maalesef.
Hayır. Tamam bay babiş. Tamam bay babiş. Hop bir tane görev tamamlandı. Al bakalım kardeş. Ver bakalım elmaslarımızı kardeş. Bunu da al, bunu da al. Şu şimdi yirmi beş tane patlat diyor. Bir tane ha şey arena aç diyor ama biz tabii şu an açtığımız için son bölgeye kadar gidip orada açacağız kardeş.
Çok iyi, dört K dinamit ben yüz yirmi beşe aldım.
O arada şu paralarımızı da toplayalım. Bu paraları toplayalım. Bunlar da ödül çünkü. Bunlar da görev. Görevleri tamamlayalım abi. Hop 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 bir görev daha tamamlandı. Aferin babiş. Hemen hemen şunu da al. Tamam. Şimdi bir tane kapı aç diyor. Bir tane kapı açmamız gerekiyor.
beş tane de elmas kır diyor. beş tane de elmas kıralım. Bir taneyi kırdık. Elmas istiyoruz kardeş. Elmas ver bize baba.
Babiş sana elmas vereyim mi?
Hayır hayır. Babiş kendisi çoracak elmasları. Siz zaten pet verdiniz yeteri kadar Babiş'e. Bence bundan fazlası.
yüz elli tane pet verdim sana.
Ne yaptın?
yüz elli tane pet verdim
Arkadaş ben yüz elli tane peti ne yapayım? Zaten dört tane takabiliyoruz mu en fazla?
Yok.
İstediğimiz kadar takabiliyoruz mu?
Yok istediğim.
E, elmasları alabiliyorsun. doksan dokuz tane takabiliyorsun pet.
Vay. Hoppa gel buraya.
Bilmiyor musun? Arkadaydı. Pet takma şeyleri var. Ben mesela şu an bayağı pet takıyorum.
Şu elması bir çorayım.
Ben de on altı tane.
Mesela ben şu an yedili açabiliyorum yumurtaları.
Tamam. Allah Allah.
Evet.
Ben onları pek önemsemediğim için ben petler.
Evet. Gel bakalım babacığım. Buradan şimdi birazcık para çoralım. Çünkü niye? Kapı açmamız gerekiyor. Görev yapmamız gerekiyor. Hadi abi.
Bir de bir de bir tane daha şey var.
Paralar paralar açılmasın aralar.
Babiş parayı sever.
Topla babiş, topla babiş. Babiş parayı sever. Çünkü parayı dağıtmak çok zevkli. Hop. Ne diyor bu? Kim bana bir şey atıyor?
Kim? Legend ben ne bilmiyorum başka birisi.
Hadi bakalım. Ne istiyor?
Zaten trade'deymiş. Herkes trade atmış yani.
İstemiyorum abi.
Aa ben başka sunucuya gitmişim.
İstemiyorum kimseden trade. Aa, bir tane bana elmas kulesi lazım ya görev için. Bir tane lazım abi.
Aha bir tane kalmış.
Aynen bir ama elmas yok. Niye öyle? Hop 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 hop. Neyse gelir birazdan.
Bak sağına soluna bir.
Yok yok burada yok ya baksana.
Diğer bölgelerde de şey yok.
Aynen.
Aa bak şurada var.
Hadi bakalım. Nerede?
Şurada.
Hoppa gel babiş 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 babiş. Babiş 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 çor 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 çor. Hoppa aferin babiş, yaptım bir görev daha, helal olsun sana. Şimdi on birdeyiz. Şunu da on beş yapalım. Hemen on beş yapalım abi. Hadi abi. Ödülümüzü alalım. Aldık abi. Ver abi, ver ödülümüzü abi. Hop yirmi beş tane diyoruz. Yap diyor. Tamam abi.
Ben hayvan gibi güçlendim şimdi.
dört olduk abi. Hemen abi. Hemen abi. Hızlı abi.
Hangi bölgedeyiz?
Seri abi.
Kaç param var?
Hızlı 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 hızlı. Hadi abi.
Benim yüz bin var.
Hadi abi. on beş. Kaç tane bölge var burada şimdi şeye geçmek için?
Bayağı fazla var, inanılmaz fazla.
Tamam o zaman yirmiye kadar götürelim. Videoyu yirmide bitirelim. Eğer arkadaşlar videoyu beğenirlerse daha fazla Pet Simulator doksan dokuz videosu. Hop şunları çorba beş. Gelsin isterlerse eğer. Açabiliyoruz mu? Evet açabiliyoruz. Şimdi bölge satın alıyoruz. Bir görevi daha tamamladık kardeş. Kırdık kapıları, hop hop aldık.
Ödüllerden de aynen o. Oo elmas da geldi babişe.
Elmasları da çorduk. Oo, burası ne ya? Suyun altında mıyız şu an?
Aa, yo. Niye?
Ha yok, yukarıda olduğum için öyle gözükmüş.
Suyun altı var ki oyunda.
Tamam, ben de oraya geldim zannettim.
Nereden biliyorsun?
Eee Babiş de arada izliyor yani Roblox videoları kardeş. Oh çor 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 Babiş çor. Çor paraları çor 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 çor.
Oo çok iyi olmuş.
Ne istiyor geçmek için? Oha otuz beş istiyormuş. Çok istiyor ya. Ödülleri alalım. Aman aman aman. Açılmasın aralar. Toparlansın paralar. Hadi bakayım hadi bakayım hadi bakayım. Kim geldi yanıma? Kim o zıplayan? Oo Osman Ata gelmiş. Osman Ata kardeş. Geçmiş olsun bu arada gençler. Bizim takıma ne oldu? Nazar değdi bizim takıma. Yemin ediyorum bizim takıma nazar değdi. Oh Osman Ata. Kim açtı bunları? Ben topladım vallahi. Kiminse bunlar. Hiç bakmadım, yemin ediyorum çordum gitti.
on yedi ama ooo otuz beş istiyor. Çok fazla istiyor kardeş. Ne kadar çok istiyor ya.
Abicim sen hangi bölgedesin?
Hadi abi, hadi abi, hadi abi, seri abi, seri abi, seri abi.
otuz sekiz.
Hop ödülleri al.
Ben kırk.
Aferin, aferin babiş, aferin babiş, aferin. Şunları da yere düşürmüş paraları da hop otuz beş olduk bile, gördün mü? Çat. Yapıştır. Hoppa ben gittim Osman Bey. Oo kitap varmış. Kitapları severiz, toplarız. Bonuslar. Aman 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 aman. Allah Allah ne güzel geliyor paralar öyle.
Ha, ben bonuslarımı basmayı unuttum.
Ödülleri al diyor. Ödülleri. Aa! Bir az, az kaldı. Az kaldı, az kaldı. Snowboard'um oluyor.
Hoverboard'da mı?
Aynen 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 hoverboard'um oluyor.
Babiş.
Hadi babiş.
Benim hoverboard'um olsun ya. Benim de hoverboard'um olsun kardeş. Ne olur kardeş.
Bak ben şu an suyun altındayım.
Aa, suyun altında mı?
Ama
Vay, kaçıncı seviyedesin sen?
gidiyorum ama. Çok, benim seviyem değil ki, çok düşük bir seviye.
Oo, bunlar seviyeleri çok yüksek kardeş.
Babiş benimki kırk.
Babiş tabi noob. Babiş daha noob.
Benimki kırk.
on dördüncü seviyeyi geçemedi. yirminci seviye için challenge koydu. yirmiyi geçecek olursa eğer. Oo, seksen istiyor. Aha! Aha! iki, dört. Hmm, on kez tamamlarsan. Tamam, okey, okey, okey.
Babiş hoverboard'u açmak isterken.
Okey, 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 okey. Çok az kaldı bu arada. Çok az kaldı kardeş. Çok az kaldı. Şu dökülmüş paraları da toplayalım. Aman aman aman. Kese kese paralar. Topla yavrum topla.
Babiş sever.
Padişahın paraları mı bunlar kardeş? Topla. Kralın paraları mı bunlar? Topla. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım babiş, hadi bakayım. Çalış, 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 çalış. Çalış babiş, çalış, çalış, çalış. Oh, dünyanın en zevkli işini yapıyorum şu an, yemin ediyorum. Dünyanın en zevkli işi bu ya. Para toplamak. <laughs> Evet, ne oldu şimdi? sekiz oldu. Bir tane kaldı, bir tane kaldı. seksene ne kaldı? altmış iki. Az kaldık abi, az kaldık. Çor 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 babacım. Çor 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 çor. Getir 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 getir. Cibili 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 şak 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 şak.
Cibili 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 şak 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 şak.
Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Bam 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 bam. Topla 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 babiş. Bravo. Ay yetmiş üç oldu babiş, hadi. Şş, kuçular hadi siz de çalışın biraz ya. Bak yatıyorsunuz ha, görüyorum ben, yemin ediyorum. Bu kuçulara isim takalım.
Olur.
Ee, isim takmak paralı.
Vay arkadaş, her şeyi paralı mı yapmışlar bunda?
Evet, her şeyi paralı yapmışlar.
Oho ya, bu Roblox vallahi bazen çıkartıyor kankalar ya.
Roblox değil ki o, Roblox yapmıyor ki.
Tamam, yapımcılar yani Roblox'un içindeki yapımcılar da yani hakikaten bazen çıkartıyorlar. Her şeyden Robux almak istemek ne demek ya? Helal olsun babiş. on beşinci bölgeye geldim bile be. Oh, topla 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 kardeş, topla topla.
Babiş ben sana kendi bölgemi söyleyeyim mi?
Ay babiş dur, şu an şuradaki yerdeki paraları alıyorum. Evet söyle bakayım kaçıncı bölgedesin Mimo?
kırk bir.
Vay arkadaş, biz nasıl yetişeceğiz bunlara ya?
Zor.
Ne yapsam gece acaba oyuna mı girsem bunlar uyurken? Ne yapsam kankalar, kassam da sabahları bir şaşırtsam mı bunları? Vay be, babiş de neler yaptı deseler mi acaba abi? Ya bu üçte kaldı. Niye dört olmuyor? Diamond diyor. Diamond, diamond.
Elmas seven babiş.
Topla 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 kardeş. Topla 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 baba topla baba.
Pepsi Coin jarı kim attı?
altmış üç, iki yüz. Oha, iki yüz istiyor oğlum bu her şeyde inanılmaz zorlaşıyor ya.
Yo evet. Sende kolay da bana gel.
Ya sana göre kolay tabi. Tabi tabi.
Ben her saniye o kadar alıyorum. Hatta her saniye değil, her salise neredeyse.
Yuh.
Ben de.
Yuh. O petlerin o kadar iyi mi senin ya? Diğer oyundaki petleri buna taşıyabiliyorsun değil mi?
Evet.
Bazı petleri.
Hmm.
Bunlar.
Oo, şuna baksana, ben basıyorum basıyorum, bak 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 bak, görüyor musun? Oha.
Bende bir de mouse'da autoclicker var ya. O da iş yapıyor.
Ya bu otoclicker işi var ya, hile ha, ben size söyleyeyim.
Ama mouse'da var yani. Mouse'u kendisi yapabiliyor.
Beni ilgilendirmiyor abi. Yani burada bak emek yapıyoruz biz.
Beni de ilgilendirmiyor.
Çat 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 vur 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 tokatla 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 tam tam bam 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 bam.
Ban beni ilgilendirmiyor yani.
Hadi oğlum, hadi babacığım, hadi babacığım. Al şu King'i. King gelecek buradan.
Babiş.
King geliyor buradan. iki, bir doksan, bir yetmiş, bir altmış.
Babiş ben kırk ikinci bölgeye geçtim.
Oğlum baksana iki yüz istiyor ya bu arena. Çok istiyor ya. bir on bir, bir beş, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve boom. Aman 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 topla baba. yüz yirmi üç olduk. Aa, iki yüze ne kaldı?
Oo!
Abi ben bu seviyeyi de geçtikten sonra videoyu bitiririm. Bilginiz olsun.
Uzun değil mi?
yirmi çok uzun abi. Yani bu ancak video dışı falan kasmak gerekir.
Bir şey olmaz babiş.
Videoda kasmak çok zor abi. Yani çocuklar görüyorsunuz.
Video dışta kasmayalım bence.
İşte geçiyoruz kardeş. yirmiyi de geçtik. Şuradaki elmas. Allah be elmas. Elmas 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 elmas. Ya şu board'u çıkartsam aslında, board'u çıkarttıktan sonra şey yapsam. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Ve hoverboard.
Hoppa.
Al.
Hoverboard'umu ver kardeş.
Babiş benim çok az param var. Kaçma.
Hani nasıl bineceğim?
X'e bas. Bak Q'ya basarak.
Q'ya bastığım zaman
Q, yeniden bas Q'ya. Geldi.
Yey! Babiş'in de artık hoverboard'u var kardeş.
Babiş benim çok az param var.
Evet kankalar, Babiş'in de artık hoverboard. Aa, gitti hoverboard'um, niye? Hah.
Q'ya basacaksın.
Tamam.
Babiş.
Uuu, çok hızlı.
Neyse o zaman videoyu bitirelim. Başlangıca gel.
Çok hızlı kardeş. Uçuyor Babiş resmen. Başlangıca mı geleyim?
Ha, e, videoyu bitirelim.
Hadi bakalım başlangıca.
Babiş bak.
Hop. Boom. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kaçıncı seviyeye kadar geldim ben?
Bayağı geldim sanırım. Bak.
Ha, dur şu yumurtalarımızı da açalım, öyle bitirelim o zaman. Hadi gel bakalım.
En son bak şuradasın bak. Sola geç. Bak şuradasın.
Hop, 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 hop. Kaç tane yumurta? Görevimiz de varmış.
Bir sürü var.
Hadi bakalım şu görevimizi de yapalım.
E'ye bas. Yap bitirelim direkt.
Ama param yetiyor mu ki bunları almaya?
dokuz yetiyor. Aç bir tane.
Oo, yetiyor mu?
Bu. Mo mushroom.
Tipe bak. Bir tane daha aç.
Bir tane daha açtık. Tak tak tak.
Oo.
Ee, şimdi kaç tane aç demişti bu bana?
Görevler bitti ya, rankın yenilendi.
Aa, yaptım değil mi ben o görevleri? Tamam, bunlar yeni görevler. Evet abi, bir videonun daha sonuna geldik. Yani isterdim ki çok daha böyle yirmi, otuz, kırkıncı levellere kadar geçeyim ama çok zor. Yani bu kesinlikle videoda olacak değil.
Evet harbiden inanılmaz zor.
Şu an bile otuz dakika oldu yani bu video.
Oha.
Bunu ölçeceğiz, biteceğiz, geçeceğiz, bilmem ne yapacağız da indireceğiz. Yani o yüzden kankalar şimdilik kendinize dikkat ediyorsunuz. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorumlarda hangi oyunları oynamamızı istiyorsanız onu yazmayı mutlaka ihmal etmiyorsunuz.
Like. Like atmayı da unutmasınlar.
Ve like atacaksınız abi. Like atmak çok önemli. Like atarsan beni üst sıraya çıkartıyorsun abi. Evet kankalar, kendinize dikkat ediyorsunuz. See you.
Press start.